Bismillahillezî halakal arda ve semavatil ula. Errahmanillezî la ilahe illahu lehul esmaul husna. Taha Süresi yüz yirmi sekizinci ayete geldik. Efelem yehdi lehum kem ehlekna qablehum minel kuruni yemşûne fî mesâkinihim inne fî zâlike leâyâtin li ulin nuhâ. Tabi bu ayet hakkında çok i'rab cihetinden ihtilaf etmişler. Fail nedir, mef'ul nedir? Şimdi İmam Nesefi'nin tercih ettiğine göre diyecek ki fail Allah'tır. Yani efelem yehdile mini Allah. Ey Allah yani. Yüce Allah onlara hidayet vermedi mi? Maksat onlara beyan etmedi mi manasında. Buradaki hidayetten maksat beyan manası, açıklama manasında. Nereden biliyoruz buradaki fail Allah'tır? Bidelili kıraati Zeyd'in an Yakub bin Nuni. Yani efelem nehdi. O zaman sarahaten yani biz yani. O zaman mana şöyle olur. Yani efelem yübeyyinillahu lehum. Allah onlara açıklamadı mı? Tarikal i'tibar. İbret alacak yolları. İbret alacak yolu. Neden ibret alacaklar? Bi kesreti ihlaki el kurun. Allah Teala'nın böyle e, nice nesilleri helak ettiğini, ettiği yani buna buna nazar ibretine bakıp ne yapacaklar? Yola gelecekler. Neden Allah helak etmiş? Bi tekzihim bi tekzibi bi tekzibihim er-rusul. Evet. Peygamberleri yalanlamak sebebiyle Yüce Allah onları ne yapmıştır? Helak etmiştir yani. Kem ehlekna kablahum, onlardan önce nice nesilleri ne yaptık? Helak ettik. Minel kurun. Kem ehlekna kabla minel kuruni. Evet. Yemşune. Bu yemşune halu mined damiril mecruri filehum. Yani o zaman lehum yani Mekke müşrikleri, yani Mekke müşrikleri onların diyarlarından gezdikleri gezerken yani ibret hani onlara mesela onların kaldığı yurtlara bakacaklar. Yurtlar harabe olmuş. Allah onları helak etmiş. Yani bundan için ibret almıyorlar. Yani aynı şey, yani bu helak onların başına da gelebilir. Çünkü onlar da peygamberlerini yalanlıyorlar. Nasıl ki eski kavimler peygamberlerini yalanlamak suretiyle helak edildi toptan. İşte bu Mekke müşrikleri de ayağını denk alsın. Onlar da ibret nazarıyla baksın. Ha demek ki Allah Teala bu kavimleri Ad, Semud, Hud Aleyhisselam'ın kavmi gibi nice kavimleri helak etmişler. Peygamberleri yalanladıklarından dolayı. İşte bu onlara açık olmadı mı? Zahir olmadı mı? Yani zahir oldu manasında. Buradaki maksat ispat. Yani zahir oldu. Onların yurtlarında dolaşıyorlar, geziyorlar. Niçin ibret almıyorlar?
Fi yemşune fi mesakinihim. Yani onların yurtlarında ne yapıyorlar? Dolaşıyorlar bu Mekke müşrikleri. Yuridu, Yüce Allah bunu murad ediyor. Enne Kureyşen yemşune fi mesakini Adin ve Semude ve kavmi Lut ve benzerleri. Yani onların diyarlarında, meskenlerinde, yurtlarında dolaşıyorlar. Ticaret için gidip geliyorlar. Ve yuayinune, müşahede ediyorlar. Asara helakihim. Yani o helakin asarlarını yani. O yurtları alt üst olmuş, yerle bir olmuş bu eserleri görüyorlar. Asara helakihim. Evet. Yoksa yani helak ettiğimizi görmüyor. Helak zaten mana bir şey. Helak etmek görünmez. O helakın eserleri vardır. Mesela Lut Aleyhisselam'ın kavminin kaldığı yer, o göller e, kurumuş, yani şöyle canlılığını yitirmiş, etrafta taşlar toplanmış mesela. Orada hiçbir bitki falan bitmiyor. Yani sanki gazap, lanet oraya inmiş. Evet. Hakeza diğer e, kavimlerin mesela meskenleri de bu şekil harap olmuş. İnne fî zâlike le âyâtin li uli nuha. Yani zevil ukul. Nuha yani geçmiş zaten. Akıl sahipleri için bunda e, ayetler, ibretler, deliller vardır. Tabi iza tefekkeru, iza tefekkeru, tefekkür ederlerse alimu, bilecekler enne istisalehum, onların köklerinin kazılması li küfrihim, küfürlerinden dolayıdır yani. Fela yef'alune misle ma fa'alu. İşte dediğimiz gibi onların yaptığı gibi yapmasınlar. Her an onlara da azap vaki olabilir. Yani ibret nazarıyla baksınlar ama ayaklarını denk alsınlar. وَلَوْلَا كَلِمَةٌ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ. Rabbinden geçmiş bir söz olmasaydı, yani eyl hukmu bi te'khiril azab, yani azabı tehir etmek hakkında bir hüküm Allah'tan geçmeseydi, azap da an ümmeti Muhammedin, ümmeti Muhammed, ümmeti Muhammed, ümmeti Muhammed'in üzerine vakı olacak azabı tehir etmek hükmü geçmeseydi. Tabi buradaki maksat ümmetten davet, yani icabet ümmeti değil, ümmetü davettir. Bu ümmet davet ki eşamiletül küfar, kafirlere şamil. Çünkü onlar azaba müstahak. Yoksa mesela ümmeti Muhammed'in içinde e, takva sahibi olanlar var, ashab-ı kiramlar var, mesela tabiinler var, alimler var, şehitler var. Onlar değil. Maksat buradaki ümmeti Muhammed'e murat ümmeti icabet değil, ümmeti davettir. Ümmet davet dediğimizde davet ümmeti. E, o, o davet kafirlere de, Peygamber Efendimiz zamanında yaşayan kafirlere de şamildir. Çünkü Peygamberimiz onlara da gönderildi. Evet. <clears throat> Şöyle mana yapacaksa e, işgal olur orada, yani ümmeti Muhammed.
Lekâne lizamen ve levla kelimetun sebakat min rabbike, yani o azabın te- tehiri hakkında bir hüküm geçmeseydi lekâne lizamen, yani lazimen yani. O azap onların yakasını bırakmayacaktı. Yani yapışacaktı yani. Fel lizam diyecek, lizam aslında mastardır. E mastar burada mastar mastar e, ismi fail manasında yani lazimen. Mastar lazeme fevusfe bihi. O mastarla vasıflandı mübalağa ciheti. Mesela Zeydun adlun gibi. Aslında Zeydun adilundur. Ama mübalağa cihetinden Zeydun adlun. Bu da da öyle. Lekânel azab yani o helak, ihlak lizamen yani lazimen manasında. Ama mübalağa cihetinden lizamen denilmiş. Ve ecelu müsemmen yani belli bir tayin edilmiş e, ecel vakit olmasaydı o azap onlara vaki olacaktı. Ve ve o eceli müsemmen yani tayin edilmiş olan ecel hangisidir? Ve vel kıyametu. Ve ve ma'tufun ala kelimetun. En güzel i'rab bu ecelini yapıyoruz. Kelime üzerine atfediyoruz. O iş, işkala da gerek yok. Ha diyeceğiz ki e peki o zaman e, cevap e, niye ma'tuf e, sonradan gelmiş? Lekan zamandan önce gelseydi o ayetlerin sonu e, fasıla bozulmasın. Mesela o zaman şöyle olur. وَلَوْلَا كَلِمَةُ سَبَقَتْ مِنْ رَبِّكَ وَاَجَلٌ مُسَمًّى لَكَانَ لِزَامًا. O zaman o ayetin fasılası biraz o e, şey olurdu, bozulurdu. Onu ona riayet için o ecel müsemma sonradan gelmiş. Müsemma, terda, evet. Ebqa. Vel mana velevla hukmun sebeka. O hüküm de bi tehiril azab. Azabın tehiri hakkında hüküm geçmeseydi anhum yani an ümmeti Muhammed ve ecel müsemmen yani ve vel kıyamet yani o belirli bir e, vakit olmasaydı lekânel azabu lazimen lehum fid dünya. Dünyada azap onlara mulazemet edecekti. Yani peşlerini bırakmayacaktı. Kema lezimel kurunel madiyetel kafirete. Geçmiş o kafir ümmetlere, nesillere azap mulazemet ettiği gibi. Bu ve ecel müsemmeyi bazen o kânenin içindeki e, müstetir zamire de e, atfediyorlar. O biraz baittir. Yani ona tekellüf olacak. O zaman diyecek ki o zaman niçin tekit edilmemiş? Munfasıl zamirle. O zaman o diyor lizamen ara fasıla girmiş. Sanki tekit makamındandır. Tekit gibi olmuştur. O yüzden fasıl şey, o damirle e, tekide gerek kalmamıştır diye i'rab yapanlar da var. Ama en güzeli, en tekellüfsüz olanı bu ecel müsemmeni o kelime üzerine ne yapacağız? Atfedeceğiz. O zaman lekâne lizame, lizamen lazimeni. O zaman niye tesniye gelmemiştir? Özür diliyorum. Zaten lizamen zaten mastardır. E, mastarda onda e, müfred, tesniye, cem, mus, e, musavi yani müstevi olduğu için o zaman lizamen gelmiştir yani. Evet.
Ve ecel müsemmeni kelimetin üzerine atfetmemiz yani i'rab açısından en daha böyle e, tekellüfsüz i'raptır. Fasbir ala ma yekulun. Ala ma yekulune fike. Yani sen hakkında söylenenlere, onların söyledikleri, o Mekke müşriklerin söylediklerine sabret. Ve sebbih yani ve salli bihamdi rabbik. Bu bihamdi rabbik fi mevdi'il hal ey ve ente hamidun li rabbike ala en vafakake li tesbih ve a'aneke aleyhi. Yani ala tesbih. Sen Allah seni tesbihe muvaffakat, muvaffak kıldığından dolayı ve bunda sana yardım ettiğinden dolayı sen Rabbine hamd ne yap? Hamd edici ol. Tabi bu i'rabı hal değildir. Aslında ve sebbih mütelebbisen bihamdi rabbik. İ'rab öyledir ama bu e, hal i'rabdır. Hallu mana diyeceğiz. Manayı e, ne yaptı? Çözümledi. Yoksa i'rabı çözümlemiyor yani burada. Fesebbih fasbir ala ma yekulun ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'u'ş şemsi. Daha diyor güneş doğmadan, güneş doğmadan sabah namazı tabi. Yani salat-el fecri. Ve kable gurubiha, yani güneş batmadan önce ki zuhurdur ve asırdır. Yani ikindi ve öğle namazı. Li'ennehuma bu e, öğle ve ikindi vakiatani fin nisfil ahir. O gündüzün ikinci bölümünde ne yapıyor? E, vakı oluyor. Minen nehar. Şimdi gündüz iki bölümdür. Öğleye kadar olanı bir bölümdür. Öğle ve öğleden sonrası ikinci bölümdür. Evet. لِأَنَّهُمَا وَاقِعَةً فِي النِّصْفِ الْأَخِيرِ مِنَ النَّهَارِ بَيْنَ زَوَالِ الشَّمْسِ وَغُرُوبِهَا. Tabi zeval yani güneş tam ortadayken kaymaya başlar, başlıyor. O zaman öğle vakti giriyor ve ondan sonra ikindiye kadar devam ediyor. İkindiden sonra da artık güneş batmayı istiyor. Güneş battığı zaman da akşam namazı oluyor. Ve min ana illeyli, bu ana inanın cem'idir. Saat manasındadır. Yani gece vakitlerinde, saatlerinde fesebbih, Rabbini tespit, yani namaz kıl gene burada. Ve etrafen nehar. Evet, ve etrafen nehar da ee, diyecek şimdi. <clears throat> Ve teahhad ana el-leyli, yani sen gözet, o gece vakitlerinde gözet. Ey saatihi dediğimiz gibi ana saat manasındadır, saatler. Ve etrafen nehari demek ki ve teahhad ana el-leyli ve etrafen nehar. Yani bu bunları da gözet, kolla, ihtimam, önem göster yani. Hem gece vakitleri hem de gündüzün vakitleri. Muhtasen lehuma bi salatike. Şimdi muhtasen leha, ben benim nüshada da lahadır. Ben ne kadar Nesefi'nin bütün nüshalarına baktım da lahadır. O laha yanlıştır. Yani bütün mahtut, mahtutlara baktım. Ondan sonra diğer bende kaç tane nüshalar var.
Onlara baktım. Hepsinde leha demiş. Yanlış, leha yanlıştır. Zaten bu ibare Keşşaf'tan almıştır. <clears throat> Ben Keşşaf'a da baktım. Keşşaf'ta lehumadır. Zaten zahir de olur. Lehuma olmasıdır. O zaman iki vakte. O zaman lehuma yani o ana elleyl ve etrafen nar, yani o iki ikisine dönüyor. Bak şuradan bakalım. <clears throat> Allahümme salli ala seyyidina. Evet. لأنهما واقعتان في النصف الأخير من النهار بين زوال الشمس وغروبها وتأ وتأحد burada teammed demiş yanlış. Ve teahad yani gözet, kolla. Ana elleyli ve etrafa nari muhtassan lehuma. Muhnasan demiş yanlış. Bu, bu Darül Kutubül İlmiye dedim ya. Darül Kutubül İlmiye'nin kitaplarını hiç, baskısını hiç almayın. Darül Kutubül İlmiye. Beyrut baskısı. Bunu hiç tavsiye etmiyorum. Alman çok hatalar var. Çok uğraştırır yani sizi. Ee, tabii diğerlerinde de hata var ama az yani. Bu, bendeki mesela Darut Tahkik. Dar Tahkik'il kitap. Bunda da e, yani tahkik diyor ama tam tahkik edilmemiş yani. Belki baskı hatasıdır. Yani bir gözden geçirilmesi lazım. Evet. Bu özellikle Darül Kütübül İlmiye'de çok hata var. Bak muhtassen lehuma bi salatike, bak lehuma bi salatike. Namazını bu yani buradaki has kılmak yani ihtimam manası yani, evet. Yani özellikle bu vakitleri gözet ki hani bunlara ihtimam et manasında. Değil ki bunlara has kıl, diğerlerine has kılma. Evet. O değil. Yani maksat burada önem gösteriyor. Çünkü bu vakitlerin önemi büyüktür manasında. Vazalike diyor enne efdala zikri ma kana billeyli li ictima'il kalbi ve hudu'ir raculi, evet, vel huluvi bir rabbi. Gerçi Nesefi onu almamış. Size mahşerde o güzel yani. Muhtassen lehuma bi salatike ve kad tenav şimdi başka şimdi bir şey geçecek. Ve kad tenavele tesbihu fi ana'el leyli. Şimdi ana el-leyli diyor ya, bu tesbih salatel atemeti. Ateme yani yatsı namazı. İşa. Ona nedir? Şamildir. Ve fi etrafin nahari salatel mağribi ve salatel fecri ve salatel fecr ala tekrar, e, tekrar oldu. Şimdi zaten e, kabla tulu'u şemsi dediğim zaman sabah namazı orada geçmişti. E, bir de etrafın nahar deyince o zaman hem akşam namazı hem de sabah namazı. O zaman sabah namazı tekrar oldu. İradetel ihtisas. Yani o e, niçin tekrar? Çünkü ona bir daha e, önem göstermek açısından. Sabah namazına biraz daha önem. Çünkü sabah namazı uyku vaktidir. Yani insanlar genelde sabah namazını kazaya bırakma şeyi vardır, e, korkusu vardır. O yüzden yani buna daha önem göstermek için bunu bir daha ne yaptı? Tekrar etti. Kema ihtasat nasıl ki bu e, sabah namazı fi kavli ve salatil vusta indel ba'd. Yani bazı alimlere göre salat-ı vusta sabah namazıdır. O da Mücahit'e göre demiş.
Mücahit. Sahih olan tabii ikindi namazıdır bizim sahih. Yani alimlerin e, cumhuruna göre. E, ikindi ama bazı alimlere göre o da Keşşaf'ın e, haşiyesine baktım. Orada diyor ki Mücahid'e göre burada salatül e, e, yani sabah namazıdır. Salatül fecr. Hafizu ala salavati ve salatil usta. Şimdi hakikaten mana cihetinde yani özellikle sabah namazına ne yapın? Daha dikkat edin, muhafaza edin. Çünkü sabah namazı kazaya kalabilir. Yani uyku zamanı ya. E bazıları demiş ki ikindi namazı Peygamberimizin hadisleri vardır. Ee, demiş şegalun an ani salatil usta. Ki odur salatil asr. Mela Allah ecvafehum ve kuburahum naran. Yani Efendimizin hadisinden biz bu salatul ustanın e, ikindi olduğunu anlıyoruz ama bazı alimlere göre de salatil yani fecr yani e, sabah namazı demişler. Ve innama cema'a etrafen nehar. E, neharın iki tarafı vardır. Neharın tarafları yoktur. E, peki niçin cem getirdi? E, ve huma tarafani. E, zaten diyor e, gündüzün iki tarafı vardır. Li emril ilbas zaten de burada zaten iltibas yok. Zaten zaten bellidir. Gündüzün iki tarafı vardır. Evet. Ve ve atfun ala kable. O kableye atıftır bu etrafen nehar. Şimdi ayetten bakalım şimdi. Fasbir ala ma yakunu ve sebbih hamdek kable tulu'u şemsi ve kable gurubiha ve min ana ilel fesebbi ve etrafen nehari. Evet. Yani ve sebbih bihamdi rabbike kable tulu'u şemsi ve kable gurubiha ve min ana ilel fesebbih ve etrafen nehari. Dur bu ve ve atfun ala kable. Kablen üzerine atıftır yani kablen e, kable tulu'u şems. Onun üzerine atıftır diyor. Kable tulu'u şems ve kable gurubiha. Evet, bazıları farklı i'rab da yapıyorlar. Buradan bakalım Keşşaf'ta nasıl yapmış. Evet. O zaman şöyle vesebbih bihamdi rabbike kable vesebbih bihamdi rabbike etrafen nehar. Oraya atfetmişler, evet.
<clears throat> Bazen şimdi bu e, diyor e, akalu cem bazen cem'in en akalı ikidir. Bazı mantıki olarak, mantıki cem olarak. Bazen de diyor ki bazen tesniye yerine cem kullanabilir. Mesela fakat fakat sagat kulubukuma kalbakuma yani bu Kur'an-ı Kerim'de bu çok geçer bunun benzerleri. Mesela cem'in tesniye yerine geçmesi. Mesela bu e, Tahrim suresinde geçiyor bu ayet. Orada da cemi' tesniye yerinde kullanmıştı yani. Demek yani burada iltibas olmadığından dolayı. Bak, in tetuba ilallah. Şimdi ikisine hitaptır. İn tetuba ikiniz Allah'a tövbe ederseniz fakat sagat kulubukuma, fakat sagat yani meyleti kulubukuma aslında kalbakuma denilmesi gerekir. Kalbakuma ama kulubukuma demiş. Kalpleriniz yani. Yani bu demek ki burada iltibas olmadığından dolayı, yani belli olduğundan dolayı, malum olduğundan dolayı bazen öyle kullanımlar oluyor. Zaten Keşşaf şiirden de misal getirmiş. Bazen diyor tesniye de cem de kullanılır, kullanılır yani birbiri yerine. Evet, geçelim orayı. Lealleke terda. Bu lealle lil muhatabi. Yani bu lealle e, peygamberimize nispeten, Allah'a nispeten değil, mütekellime nispeten bu terecih manası muhataba nispeten. Bu geçti yani bu biraz. Bu Taha suresinde bir yerde daha bunu okumuştuk. Yani buradaki tereccüh e, hani şurada geçmişti herhalde. Nerede? Hani Allah Teala Hazreti Musa ve e, Harun'a diyordu siz Firavun'a gidin. Ona yumuşak söz söyleyin. Ola ki, ola ki yola gelir. İşte bu oradaki tercih muhataplara e, nispetendir. فَقُولَ لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا. Evet, başta geçti. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ. Evet. لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ. Bak ne diyor zaten diyor. Ve innema qala لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ مَا عِلْمِ اَنَّهُ لَا يَتَذَكَّرُ لِأَنَّ terecce lehuma. Bak zaten diyor tercih onlara nispetendir. Burada da tercih, ümit muhataba yani peygamberimize nispetendir. Evet. Ey uzkirillâhe ne yap? Sen Allah'ı zikret fi hazil evkati bu vakitlerde recae en tenale indallah bu ümitle. Allah katında e, mabihi terda nefsuk nefsin razı olacak şeylere e, nail olmak ümidiyle ve yuseru kalbu kalbinde sevinçle dolacak şeylerle şeylere ulaşmak e, ümidiyle E, ne yap? Bu vakitlerde Allah'ı zikret, an manasına. Yani genel bir mana uzkurullah. Bu tesbih olabilir, namaz olabilir. Evet. Tur'da Aliyun ve Ebu Bekir'in, Ali Kisai, Ebu Bekir Tur'da okumuş. Binay meçhul. E yani yurdik, yani razı edilirsin. Yani yurdike rabbuke, Rabbin seni razı eder yani. Yurdike rabbuke, yani seni e, Rabbin razı edecek ümidiyle ne yap bu vakitlerde e, Yüce Allah'ı zikret an. Evet. Ve la temuddenne, orada kalalım inşallah. Yarın devam ederiz. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.